Bal.
Bal. Bal çok iyidir değil mi?
Evet.
Bal yersen, bal yersen iyileşirsin.
Sen kurtul sarı Ben kırmızı başlık koyayım.
Bana ne getirdin?
Balı getirdim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim?
Ne?
Efendim? Ben de bal yiyeyim.
Sen yiyecek- Ha?
Ben de mi yiyeyim?
Evet.
Aferin.
Gel sana kaşık. Acı alsan bu kaşığı. Senin kaşığın.
Aferin. Senin kaşığın da orada.
Bir iki de kaşığım burada.
Şimdi açalım.
Açalım.
Yiyelim.
Tamam.
Ondan sonra iyileşiriz.
Evet, biz iyileşiriz.
Tamam.
Öksürürsen.
Evet.
<coughs> Dur sen bana ver.
Bana bal vereceksin.
Evet. Hadi.
Aferin yedim.
Aferin sen iyileştin. Çok iyileş.
Ağzını aç. Aferin. Bal çok güzel değil mi? Aferin. Hepsini. Hmm. Beğendin? He? Çok güzel. Tamam. Aferin. Bu kız çok akıllıdır ya.
Ben kaşığı almadım.
Tamam aferin. Tamam yedin. Aferin.